Selamlar dostlar, ben Nevzat. Geçen hafta topluluk sekmesinden bir post paylaşmıştım ve bu postta P U B G Mobile hakkında ya da P U B G hakkında bildiğiniz enteresan bilgileri benimle paylaşmanızı istemiştim. Ve sizler de çok sağ olun, birçok kişi geri dönüş yaptı ve birçok bana enteresan bilgi verdi. Ama bunların doğruluğundan emin değiliz. Hep birlikte seçtiğimiz ilk bilgiye gidelim. Bakalım kimler ne demiş. Patron Musta demiş ki buggy ile geriye doğru her yere çıkmak. Sanırım burada cümle kurarken birazcık hata yapmış. Buggy ile geriye doğru her yere çıkmak mümkün demiş. Hep birlikte test edelim. Doğru mu yoksa yalan mı? Evet Patron Musa, bu doğru. Fakat P U B G Mobile'de buggy ile geriye çıkabiliyoruz evet, ama ileriye doğru gittiğimizde de buggy zaten her yere çıkabiliyor. Düz duvara bile tırmanabiliyorsun neredeyse buggy ile. Yani buna doğru mu desek yanlış mı desek bilemedim ama sonuçta yalan değil. Ben bunu doğru kabul etmek istiyorum ve doğru diyorum. Feyz Ali Bozkurt demiş ki P U B G Mobile'de yumruk atma ve yere yatma tuşuna aynı anda basarsanız karakteriniz ayağa kalkar ve kendiliğinden yumruk atmaya devam eder demiş. Sizce doğru mu yoksa yalan mı? Evet, Feyz Ali'nin dediği gibi yere yatma ve yumruk atma tuşuna aynı anda bastığımızda tekrardan yumruk atma tuşuna basana kadar karakterimiz yumruk atmaya devam ediyor. O yüzden doğru diyoruz. Yusuf Enes Kılıç demiş ki P U B G Mobile'de el bombalarını atarken bombayı yere bırakırsan bombayı tekrar alırsın. Yani klonlamış olursun. Böylece sınırsız bomba olur. P U B G Mobile'de bombayı yere bırakırsan atarken bombayı tekrar alırsın. Bombayı yere atarken bence bu yanlış. Hadi hep birlikte deneyelim. Evet Yusuf, çok zekice bir bilgi atmışsın ortaya ama bilgi olmaktan ziyade bu bir yalanlanan teori oldu. O yüzden yanlış ya da yalan diyorum. Ve sırada M V L Kenzo Kartal. M V L Kenzo Kartal demiş ki T P P'deyken duvara yaklaş ve F P S'e geç. Duvarın içinden geçeceksin. Hmm. Şöyle düşünüldüğü zaman birazcık mantıklı geliyor olabilir. O zaman hep birlikte deneyelim.
Maalesef M V L Kenzo Kartal, bu da yalanlandı. Jado Live Arda demiş ki P U B G Mobile'de alanda kaldığınızda durmadan silah değiştirirsen can gitmez. Hmm. Kulağa hiç de mantıklı gelmiyor ama deneyelim. Maalesef Jado Live Arda, seni de yalancılar koltuğuna doğru almak istiyorum. Gökhan Alkan demiş ki üçüncü şahıs oynarken ve uzağa bomba atarken birinci şahsa geçiş yapınca bombayı daha uzağa fırlatmış olursunuz. Hmm, kulağa çok mantıklı geliyor. Hadi hep birlikte deneyelim dostlar. Gökhan dostum, seni doğru söyleyenlerin köşesine almayı çok istemiştim. Ama maalesef ki bunu denedik ve yalanlandı. O yüzden sen de yalancılar köşesine doğru gidiyorsun. Her konudan bir parça demiş ki evin içindeyken yatarak sağlık eşyası kullanırsan evin dışını görebilirsin. Hmm, sanırım bu bana bir yerden tanıdık geliyor. Ben bunu yapmış mıydım sanki bir önceki videomda yapmıştım ama olsun. Her konudan bir parça belki videomuzu izlememiştir ve doğruluğunu hep birlikte bir kez daha kanıtlayalım o zaman. Her konudan bir parça doğrunun tarafına doğru gidiyor. Kendine çok iyi bak orada dostum. Tekrardan doğru bir bilgi bekliyorum senden, haberin olsun. mister Civan demiş ki koşarken ilk önce enerji içeceğine basıp sonra ateş etme düğmesine basınca koşarken enerji içeceği içebilirsiniz. Civan, bu bana çok mantıklı gelmedi ama hadi hep birlikte deneyelim ve doğru mu söylüyorsun yoksa yanlış mı söylüyorsun bir ortaya çıkaralım. Maalesef Civan, seni de yalancılar köşesine pu yapmak zorundayız. Egecan Erdal demiş ki P U B G Mobile'de oyunun en yüksek binasından atlasan da ölmüyorsun. Oyunun en yüksek binasından atlamak istiyorum. Bu çok ilgimi çekti. Bakalım doğruyu mu söylüyorsun yoksa yalan mı söylüyorsun?
Vay canına. Egecan haklı çıktın. İyi de bu nasıl mümkün olabiliyor ya? Ne zamandan beri oyunda bu kadar yüksekten atladığımızda ölmüyoruz? Ben daha geçen hafta Prison'da atlayıp ölmüştüm. Egecan dostum, seni böyle alıyoruz. Doğru söyleyenlerin yanına alıyoruz. Bize verdiğin bilgi için çok müteşekkiriz. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki sefere de yazmayı sakın unutma. Abi çıkamadığın kapıların yanındaki küçük merdivenlerden geriye doğru çapraz zıplarsan tutunabilirsin. Bu büyük bir iddia. Enes dostum, belki de bugünkü verilen en iyi doğru bilgiyi verdin bize. Çok teşekkür ederim Enes. Seni de doğru söyleyenlerin tarafına doğru alıyoruz. Evet, Memocan demiş ki Molotov sisle söndürülebilir. Hmm. C S'de oluyordu ama P U B G Mobile'de olur mu? Hadi hep birlikte deneyelim. Maalesef Memocan, seni de yalancılar köşesine alıyoruz. Sırada Halil Türker var. Halil Türker demiş ki P U B G Mobile'de eğer eğilerek elinde tava ile rakibe koşarsan rakibe neredeyse hiç ses gitmez demiş. Evet, aslında şaşırmadığım bir şeydi. Çünkü birçok kişi yazdığına göre doğru olma ihtimali daha yüksekti. O yüzden Halil'i ve bu bilgiyi yazan herkesi doğrunun tarafına doğru gönderiyorum. Teşekkür ederim, bu bilgi de doğrulandı. Fatih Mehmet Karagöz demiş ki P U B G Mobile'de botlara flash atarsan kör olmazlar. Maalesef Fatih, bu bilgi de yalanlandı. Seni de yalancılar köşesine alıyoruz. mister Civan'dan bir bilgi daha gelmiş. Bot tarafından öldürülünce rakibi izle tuşuna basarsanız bot değil gerçek bir oyuncuyu izlersiniz demiş. mister Civan, hadi bunu senin için bir kez daha test edelim dostum.
Evet, bu sefer haklı çıktın mister Civan. Bu bilgi de doğrulandığı için seni de doğru söyleyenler tarafına tekrardan transfer etmek istiyorum. Enes Bekar demiş ki botun üstünde durup altına bomba koyarsan havaya ve ileri doğru uçuyorsun. Yere düştüğünde canın çok az gidiyor. Boğazları geçmek için uygun bir taktik demiş. Hadi seni de kırmayalım, bunu da test edelim o zaman. Maalesef Enes, senin yüzünden feci bir şekilde öldüm ve seni yalancılıkla suçlayıp yargılamak istiyorum. Öncelikle bu içeriği oluştururken esinlendiğim kanal Clash Universe'e teşekkür etmek isterim. Ve sonrasında ise izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bir sonraki videoya katılmak isterseniz de dostlar, P U B G Mobile hakkında bildiğiniz ilginç bilgilerin hepsini yazın. Ben de size dönüş yapayım. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın diyelim.